Herkese hayırlı işler, herkese kolay gelsin. Kırklareli Merkez, Üsküp Kemal Paşa Mahallesi. Üsküp sanayi içerisinde bacasız sistem 2044 metrekare %80 imarlı 9.50 yüksekliğe sahip sanayi arsası. Arsamızın alt tarafı planda 15 metre caddeye cephe, yan tarafı 10 metre caddeye cephe ve üst tarafı planda 10 metre cadde cephelidir. Fabrikaların dibinde manzarası, doğası şahane. Kırklareli Organize Sanayi'ye 7 kilometre mesafede Üsküp sanayi içerisinde. Yatırım yapmak istiyorsan işte fırsat. Kırklareli Merkez Üsküp Kemalpaşa Mahallesi'nde %80 imarlı 9.50 yüksekliğe sahip sanayi arsası fırsat fiyat.